Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle çocukların bayıldığı kahvaltıların vazgeçilmezi hamur kızartması yapacağız. Bunun farkı içine peynir koyacağız, hamurun içine. Özellikle peynir sevmeyen çocuklar için çok ideal bir tarif. Bunun için bir yemek kaşığından biraz fazla tulum peyniri kullandım ben. Sizler peynir çeşidini veya miktarını zevkinize göre değiştirebilirsiniz. Bir paket kabartma tozumuz var. Hamurumuz mayalı bir hamur değil. Hemen yapıp pişirip yiyebileceğiniz bir hamur. Bir çay kaşığı tuzumuz var. 2 yumurta ve bir su bardağı yoğurdumuz var. Ben yoğurdu birazcık karıştırarak kıvam almasını sağladım, hamuru daha hızlı yapabilmek için. İşe ben peynirimi ezerek başlıyorum. Bu şekilde hamura iyice özdeşleşmesini sağlayacağım. Başlayalım. Hamurun tuz oranını peynirin tuz oranına göre ayarlamanız lazım. Benim peynirim çok aşırı tuzlu peynir değil. O yüzden bir çay kaşığı tuz kullandım. Özellikle peyniri kahvaltıda peynir sevmeyen çocuklar için bu tarif çok iyi oluyor. Çaktırmadan peynir yiyorlar. Peynirimizi ezdik. Şimdi diğer malzemeni ekleyebiliriz. Yoğurdunu ekliyorum. Yumurtasını ekliyorum. Tuz. Kabartma tozu. Tercihe göre karbonat da kullanılabilir. Fakat karbonat hamurun rengini bir tık koyu yapması mümkün. Bunu da akılda bulundurmak lazım. Ama lezzet olarak hiçbir fark olmaz. Aynı şekilde kabartır da. Şimdi un ilavesine başlıyorum. Kulak memesi olarak tabir ettiğimiz bir şekilde bir hamur olacak. Çok ne sert olacak ne de kıvamsız olacak. Bir su bardağı koyduk.
İkinci su bardağı unumuzu koyduk. Un oranı kullanılan diğer malzemeye göre farklılık gösterebilir. Benim yoğurdum mesela birazcık sulu bir yoğurttu. O yüzden biraz daha fazla un kullanmam muhtemel. Sizler kendi malzemenizin oranına göre un ayarlayabilirsiniz. Hatta yumurtanın boyutu bile un miktarını değiştirebiliyor. Üçüncü su bardağını ilave ettim. Buradan sonra temkinli olmam lazım. Çünkü hamurum iyice kıvam almaya başladı. Evet, 3 su bardağı un ekledik. Yarım su bardağı daha ekliyorum. Bu aşamadan sonra da elimle yoğurmaya devam edeceğim. İyice kıvamını aldı. Kaşıkla un ilave ediyorum artık. Hamuru sert olmaması için. Sanki yeterli gelecek. Hamurumuz hazır. Biraz yumuşak bir hamur. Çok sert bir hamur değil. Tam kıvamında. Tezgaha aldık. Şimdi merdane yardımıyla açıyoruz. Ve ben şu kesmek için şöyle bir kalıp kullanacağım. Fakat siz buna mecbur değilsiniz. Bıçakla da dilimleyerek servis edebilirsiniz. Hamurumuzu açmaya başlayalım. Hamuru açarken bir taraftan da yağımızı ocağa aldım. Yağın iyice kızgın olması lazım.
Hamur açmayı bitirdik. Kalıpla şeklini kestik. 15 adet çıktı. Fakat benim kalıbım biraz büyüktü. Bu hamurun kalınlığına göre ve kestiğiniz alete göre değişir. Yağımız da iyice ısındı. Şimdi kızartmaya başlıyoruz. Hamurumuzu kızarttık. Oldukça lezzetli görünüyor. Şöyle içini de göstermek istiyorum. Mayalı bir hamur olmadığını inanmak çok zor. Bizi takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.